Evet, otomatik kurulumlu kamp çadırımız geldi, altı kişilik. Boyutları ideal gibi.
Lay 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 lay.
Vallahi kalınlık
Fermuarını çeksene Selçuk.
Neyi çekeyim?
Fermuarlarını.
İçine yatak mı koyacağız bunu yatarken?
Dur bakalım.
Evet.
Ya.
Bu kutulu mu?
Çift taraflı fermuar. Fermuar hem dışarıdan kapalı açıyor hem içeriden.
O şeyli.
Onu evde deniyorsun.
<clears throat> Sineklik.
Dışarıda koyacağız onu.
Bu çektiğimiz şu an sineklik.
Pencere var burada. Burada.
Şu an sineklik.
Çocuklar bugün gerçekten bayram oldu.
Bu da
Hediyeler hediyeler.
Çadır bu.
Ha, önce onu çek, kapatacağız sonra sinekliği alacağız.
iki tane var. Bir tane de burada var fermuar.
Dede. Dede.
Efendim oğlum.
Gel.
Tamam.
Önce bunu çekiyorsun, ondan sonra diğer sinekliği çekiyorsun.
Çadır, çadır.
Bugün çocuk bayramı, çocuklar hediye alıyor.
Ama öyle yapma, yırtılmasın hemen. Öbür tarafta pencere var, pencereyi de göster.
Evet, penceresi de burada.
Altı.
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Yani Selçuk'la Mersin'e gidiyoruz, bisiklet alacağız.
Bay bay yap.
Bay bay. Dede. Dede. Dede.
Evet, boyutları güzel.
Sen de.